Evet, merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Scratch'ten oyun yapacağız. Ee, önceki derslerimizde e, hatırlarsanız arkadaşlar buradaki e, bloklarımızın hepsini işlemiştik, bitirmiştik. Şimdi artık bunlarla ilgili uygulamalar yapmaya başlayacağız. E, bu dersimizde arkadaşlar e, bir ağacımız var. Ağacımızdan elmalar dökülecek ve biz de bunları toplayacağız. E, şöyle basitçe bir gösterelim. Yeşil bayrağı tıkladığı zaman başlayacak arkadaşlar. Elmalarımız dökülecek. Evet. Böyle elmalar topladıkça ses çıkacak. Kaçırdığımız elmalarda da arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde ses çıkacak. Ee, sonra süremiz bittiği zaman arkadaşlar oyun bitti şeklinde bir e, dekor karşılayacak. Yani oyunumuzun bittiğini gösterecek. Ve burada gördüğümüz gibi arkadaşlar puanımız, e, aldığımız puan görünecek. Şimdi bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? E, hepsini e, sıfırdan beraberce yapalım. Öncelikle arkadaşlar şuradan yeni diyelim. E, burayı bir çıkaralım arkadaşlar. Evet. Şimdi öncelikle arkadaşlar bize bir sahne lazım. Yani bir dekor lazım. O dekoru ben kendim arkadaşlar çizmiştim. Daha doğrusu e, bir elma e, ağacı buldum arkadaşlar. De bunları e, birinci dönemden hatırlayacaksınız. E, Photoshop gibi programlar işlemiştik. Hani resim düzenleme programları vardı ya arkadaşlar. Orada ben bunları birleştirdim. Şimdi e, oluşturmuş olduğum bu resmi arka planda kullanmak üzere sahneme yükledim arkadaşlar. Burası benim dekorum oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar birinci boş dekorumu siliyorum. Şimdi bir dekorum var. Ee, bir de arkadaşlar oyun bittiği anda ikinci dekora, yani yeni bir dekor oluşturacağım burada arkadaşlar. Boş bir dekora geçiş yapacağız. Yani şöyle olacak. Buraya arkadaşlar ben sadece e, oyun bitti yazacağım. Oyun bitti. Şöyle yapalım. Evet, oyun bitti. Şöyle biraz da büyütelim. Evet, böyle olsun arkadaşlar. Oyun bitti şeklinde karşılasın bizi. Ee, yani biz oyun oynarken e, bu sahne karşımızda olacak arkadaşlar. Oyun bittiğinde, yani süremiz dolduğunda arkadaşlar ne olacak? Sahne değiştireceğiz. Ee, işte dekor değiştireceğiz arkadaşlar ve oyun bitti şeklinde e, bir e, şekil karşımıza çıkacak. Şimdi arkadaşlar gelelim. E, öncelikle şuradan Dekor olarak arkadaşlar şu birinci dekorumuz bir dursun. Evet. Şimdi bir tane arkadaşlar elma ekleyeceğim. Burada bakın elma, bunu ekledim. Elmanın büyüklüğünü arkadaşlar birazcık e, küçültelim. yüzde yüz değil de yüzde altmış olsun arkadaşlar burası. Evet. yüzde altmış oldu. Evet, güzel. Şimdi arkadaşlar e, ne yapacağım? Elma yukarıdan aşağı doğru düşecek. Şöyle düşecek. Bu düşme işlemini nasıl yapacağım? Düşme işleminin arkadaşlar mantığı şu şekilde olacak. Şuradan Fatih kalemimizi alalım. Şimdi arkadaşlar e, düşme işlemi, yani elmanın şurada olduğunu varsayalım. Aşağı doğru inecek. Aşağı doğru inerken arkadaşlar hani hatırlarsanız e, bizim Scratch'te arkadaşlar konum belirtirken bir X vardı, bir de Y vardı. Hani X olan değer bizim e, nesnemizin yataydaki konumunu belirtirken Y de dikeydeki konumunu belirtiyordu. Şimdi ben elma düş, aşağı doğru düşme işlemini arkadaşlar Y konumunu bilgisini azaltarak ne yapacağım arkadaşlar? Yapacağım bu işi. Yani Y şurada atıyorum. Diyelim ki artı yüz seksen ise ben bunu arkadaşlar ne yapacağım? Azaltacağım, azaltacağım, azaltacağım. Atıyorum şu alt tarafa. Burası da eksi yüz seksen olsun arkadaşlar. Buraya kadar azaltacağım. Mesela beşer beşer yani işte yüz seksen, yüz yetmiş beş, işte yüz yetmiş şeklinde azaltacağım, azaltacağım buraya kadar. Bu durumda ne olacak arkadaşlar? Sanki elma yukarıdan aşağı doğru düşüyormuş gibi olacak. Şimdi bunu bir yapalım. Arkadaşlar şu elmamız burada dursun. Ee, şuradan olaylardan yeşil bayrağı tıklanıldığında alalım. Sonrasında arkadaşlar kontrol menümüzden tekrarla vardı. Sürekli tekrarla. Şöyle büyütelim ki rahat görünsün. Sürekli tekrarlanın içerisinde ne yapacağım arkadaşlar? Hareket menümüzden bakın burada Y konumunu on değiştir var. Ben bunu arkadaşlar eksi beş olarak azaltacağım ya, ben hani Y konumunu eksi beş olarak seçtim. Şimdi bir çalıştıralım arkadaşlar. Şuradaki e, şuradaki arkadaşlar bakın elmama dikkatlice bakalım. Çalıştırdım. Evet, gördüğünüz gibi elma aşağı indi. Gayet güzel arkadaşlar. Yani benim elmamı yukarıdan aşağı indirmek için yapmam gereken tek şey arkadaşlar bunun Y konumunu azaltmak. Evet, gördüğümüz gibi arkadaşlar bu şekilde iniyor. Evet, burası böyle olacak. Şimdi arkadaşlar ama ben sürekli olarak hani bakın şurada şu anda bir tane elma var. Ben bu bir elma aşağı indiği zaman orada kalıyor. Bu durumda ne yapmam lazım? Yani ben birden fazla elmamın düşmesini istiyorum arkadaşlar. E, bu durumda da e, kopyasını çıkartacağım arkadaşlar. Yani ikizini oluşturacağım. Aslında şöyle olacak. Yeşil bayrağa tıklanıldığında arkadaşlar Şöyle yapalım. Şurayı bir ayıralım. E, kontrol menüsüne gelelim arkadaşlar. Burada bakın kendim ikizini oluştur yarat yazıyor arkadaşlar. Bunu seçtim. Şimdi ben yeşil bayrağa tıklanıldığında bunun, yani elmanın ikizi oluşacak arkadaşlar. Elma aynı yerinde duracak. Şimdi e, buradaki şu dekoru bir değiştirelim arkadaşlar. Boş bir dekor oluşturalım buradan. Şimdi boş bir dekor, sonra onu sileceğim. Şu elma rahat görünsün diye yapıyorum bunu. E, kendi ikizini oluşturacak. Sonra arkadaşlar ikizi oluştuğunda, yani ikiz olarak başladığında aşağı düşecek. Tamam mı? Yani bizim elma, asıl elma burada kalacak. İkizi oluşacak arkadaşlar. İkizi aşağı doğru düşecek. Bakın çalıştırıyorum arkadaşlar. Evet, gayet güzel. Durdurdum. Tekrar çalıştırdım. Bakın arkadaşlar asıl elma burada durdu. Evet, ben şimdi ne yapacağım o zaman? Ee, sürekli olarak ikiz oluşturacağım. Bunu nasıl yapacağım arkadaşlar? Bunu da şu şekilde. Ee, yine şuradan bir tekrar ifadesi alacağım arkadaşlar. Sürekli tekrarla alacağım. Kendi ikizini oluştur. Sonra arkadaşlar kendi ikizi oluştuğunda aşağı doğru in. Burada e, bakın çalıştırayım arkadaşlar. Evet, e, sürekli hani kendi ikizini oluşturuyor ve kendi ikizi sürekli aşağı hareket ettiği için sanki böyle garip bir şekil oluştu. O yüzden birazcık beklemem lazım benim. Hemen arkadaşlar şuradan e, şu bir saniye bekle vardı ya, bunu alayım arkadaşlar. Her bir saniyede bir tane ikiz oluşsun ve aşağı düşsün. Bakın çalıştırdım. Her bir saniyede gördüğünüz gibi arkadaşlar ikizler oluşuyor ve ikizler aşağı doğru iniyor. Gayet güzel. Şimdi bir de arkadaşlar hep aynı yerden düşüyor fark ettiyseniz. Bunu şöyle yapalım. Yani belli bir aralık belirleyelim. Şu aralıkta mesela işte atıyorum şu aralıkta şu aralık arasında herhangi bir yere gitsin arkadaşlar. Oradan aşağı düşsün. Onda ne yapacağım arkadaşlar? İkiz olarak başladığında konumu her zaman için arkadaşlar şöyle olsun. Ee, yukarısı herhalde en son yüz seksen oluyor zannımca. yüz seksenden başlasın. Tamam mı? Her zaman. Ee, sonra aşağı düşmeye başlasın. O zaman hareket menüsünden arkadaşlar şuradan konuma git vardı ya. Şuradan ikiz olarak başladığında e, y'si arkadaşlar şimdilik yüz seksen olsun. Tamam mı? yüz seksen konumuna git. Çalıştırdım arkadaşlar. Evet. Yukarıdan güzel düşüyor. Şimdi arkadaşlar x konumunu ben rastgele bir değer. İşte atıyorum şurayla şurası arasında rastgele bir değer. Şimdi şunu buraya alalım arkadaşlar. X'in kaç olduğunu görelim. Bakalım. Eksi iki yüz sekiz. Eksi iki yüz alalım. O zaman şu tarafta da artı iki yüzlü bir değer olsun arkadaşlar. Yani eksi iki yüz ile artı iki yüz arasında bir e, konumdan aşağı düşmeye başlasın. Onda ne yapacağım arkadaşlar? Hatırlarsanız operatörler içerisinde bir ile on arasında rastgele sayı seç vardı. Buradan ne yapacağım? Eksi iki yüz ile Artı iki yüz. Artısını yazmıyoruz tabii arkadaşlar. E, rastgele sayı seç. Evet, bunu buraya ekledim X konumunu arkadaşlar. Artık e, şu arada herhangi bir yerden düşecek. Bunu tabii biz bilemeyeceğiz arkadaşlar. Başlatalım. Evet. Artık arkadaşlar bakın. Rastgele yerlerden elma aşağı düşmeye başladı. Ve bizim arkadaşlar bakın orijinal elmamız burada duruyor. Fark ettiyseniz. Orijinal elma burada arkadaşlar. Buna hiçbir şey olmuyor. Şimdi durduralım. Şimdi arkadaşlar elmanın burada görünmesi de kötü, değil mi? Yani orijinal elmanın burada görünmesi de kötü. O zaman şöyle bir şey yapalım. Oyun başladığında ne yapsın arkadaşlar? Bizim elma gizlensin. Onda ne yapacağım arkadaşlar? Görünüme geleceğim. Görünümde bakın burada göster gizle var arkadaşlar. Bunu gizleyeceğim. Tamam mı? Sonrasında arkadaşlar başlatacağım ama burada garip bir şey olacak. Şimdi çalıştırdım arkadaşlar. Bakın hiçbir şey görünmüyor. Ne oldu? Olay şu arkadaşlar. Yeşil bayrağa tıklanıldığında benim elmam gizlendi. E, ikiz olarak başlatıyorum ya arkadaşlar. İkizler de gizli. Yani aslında düşen var ama gizli olduğu için görünmüyor. O zaman ikiz olarak başladığında arkadaşlar ben bunu görünür hale getirmem lazım. O zaman ne yapacağım? İkizleri arkadaşlar ikiz olarak başladığında göster diyeceğim. Şimdi çalıştıralım. Evet bakın arkadaşlar artık elmamın aslı görünmüyor ama ikizler görünüyor. Burası da gayet güzel oldu arkadaşlar. Şimdi şuradan tekrardan sahnemizi şu son oluşturduğumuz dekoru arkadaşlar siliyorum ve ağaç seçili olsun arkadaşlar. Ve bir de şimdi çalıştıralım. Evet bakın sanki artık arkadaşlar ağaçtan elmalar düşüyormuş gibi oldu. Burası da gayet güzel arkadaşlar. Şimdi gelelim e, bu elmaları toplayacağımız arkadaşlar bir tane kap e, bulalım. Şimdi arkadaşlar buradan şöyle baktığımızda şu bol yazan arkadaşlar bizim e, toplama kabımız olabilir. Bakın şunu kullanabiliriz arkadaşlar. Bunu en alta aldım. Şurada dursun arkadaşlar. Şöyle hatta yüksek olsun. Evet. Bu bu hizada sağa sola hareket edecek. Sağa sola hareket etmeyi de arkadaşlar e, şimdilik sonrasında farklı bir e, şekilde yapacağız arkadaşlar. Ama ilk olarak şunu kullanacağım. Şunu da biraz büyütelim. Boşluk tuşuna basılıncayı aldım. Oradan arkadaşlar yön oklarından sağ ok. Sağ oka bastığımız zaman sağ ok dediğimiz arkadaşlar ee, şuradan ekran klavyesini bir açalım. Evet, sağ ok şurası oluyor arkadaşlar bakın. Şurası bizim sağ okumuz oluyor arkadaşlar. Şurası da sol okumuz oluyor. Ee, şimdi arkadaşlar bunu yapalım.
Sağ ok tuşuna basılınca benim nesnem arkadaşlar, yani buradaki tabak bu tarafa doğru hareket edecek. Ben bunu ne ile sağlayacağım? Yine hareket menümüzden arkadaşlar X konumunu on değiştir. X konumunu on değiştir arkadaşlar. Yani şu anda bakın buradan seçelim arkadaşlar. Evet, şuradan küçültelim. Küçülttük ama bizim bu kez e, o, o zaman şöyle yapalım arkadaşlar. E, şuradan A sola gitsin, D de sağa gitsin arkadaşlar. Onu yapalım. Yani şuradan D'yi seçeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir kapatalım. D tuşunu seçtim ben. D'ye basıldığı zaman, yani şuradaki D'ye basıldığı zaman arkadaşlar ne yapacak? Bu sağa doğru hareket edecek. Bakalım. Evet. Gayet güzel arkadaşlar. D'ye bastıkça sağa doğru hareket ediyor. A'ya basınca da sola doğru hareket etmesini isteyeceğim. Ee, bunun için de arkadaşlar yine olaylar menüsüne geldim. Boşluk tuşunu aldım arkadaşlar. Buradan ne yapacağım? A'yı seçeceğim. A tuşuna basıldığı zaman hareket menüsünden de arkadaşlar ne yapacağım? Bunun X konumunu on değiştir. Ben bunu eksi on yapacağım arkadaşlar. Eksi on. Yani X konumunu azaltacağım. Azalttığım zaman ne olacak? Ee, benim bu tabak arkadaşlar ne tarafa doğru gidecek? Sola doğru gidecek. Hemen bunun ismini de tabak diye değiştirelim ya da sepet diye değiştirelim arkadaşlar. Sepet olsun bu. Şu Apple yazanın da ismini arkadaşlar elma diye değiştirelim. Çünkü bunları ileride e, kullanacağız arkadaşlar. Şimdi tekrar sepete dönelim. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Ekran klavyemizi açtım. Evet, A'ya bastıkça sola doğru hareket ediyor. Gayet güzel. D'ye bastıkça da sağa doğru hareket ediyor. Burası da güzel arkadaşlar. Şimdi e, oyun başladığı zaman arkadaşlar şunun aslında biraz büyüklüğünü arttırabiliriz. Mesela kaç olsun? E, yüz, yüzde yüz kırk olsun. Biraz daha büyük olsun arkadaşlar. Şöyle toplaması rahat olsun elmalarımızı. Çalıştıralım. Evet arkadaşlar, şu anda hemen ekran klavyemizi de alalım şuradan. Evet, mesela şöyle bu şekilde hareket ettireceğiz ama gördüğümüz gibi arkadaşlar elmalara ne yapamıyoruz? Toplayamıyoruz. Bakın geçip gidiyor. Şimdi onu yapalım. Ne yapacağız arkadaşlar? Elmaya geleceğiz. Şimdi ikiz olarak başladığında sürekli olarak tekrarla bloğun içerisinde azalıyor diye bunun içerisinde arkadaşlar kontrol menümüzde şartlar vardı hatırlarsanız. Hani eğer vardı, eğer ise vardı. Ee, eğer ise bloğunu alacağım arkadaşlar ve diyeceğim ki sürekli olarak, yani her tekrarda elma, yani bu oluşan ikiz, elmanın ikizi sepete değiyor mu? Bunu yapacağım arkadaşlar. <clears throat> Evet, şimdi onu yapalım.
Algılama menüsüne geliyorum arkadaşlar. Algılama menüsünde bakın fare imlecine değiyor mu yazıyor ya arkadaşlar. Bunu aldım. Oradan fare imleci yerine neyi seçeceğim? Sepeti seçeceğim arkadaşlar. Sepeti değiyor mu? Sepete değiyorsa ne olsun? Sepete değiyorsa arkadaşlar gizlensin. Yani şuradan arkadaşlar hatta gizlenmesin. Şöyle yapalım. Bu ikisi silelim arkadaşlar. Yani artık benim elmam gelip sepete değdiği zaman sanki sepetin içine girmiş gibi olsun arkadaşlar. Ve onu artık e, ekrandan silelim. Çalıştıralım arkadaşlar. Evet şöyle mesela şöyle hızlıca ha, şu gelen değdi. Evet kayboldu. O da kayboldu. Güzel arkadaşlar. Buraya kadar çalışıyor. Şimdi arkadaşlar e, buradan güzel değdi de e, şimdi oyunda bir puan olması lazım değil mi arkadaşlar? Yani bizim bir puana ihtiyacımız var. O zaman ne yapmamız lazım? Sepete elma her değdiğinde bizim arkadaşlar puanı arttırmamız gerekiyor. Ama puan aslında nedir arkadaşlar? Bir bilgidir. Biz bilgileri nerede tutuyorduk? Değişkenlerde tutuyorduk. O zaman gideceğiz, hemen bir değişken oluşturacağız. Geldim bir değişken oluştur dedim arkadaşlar. Değişken ismini istiyor benden. Puan olsun arkadaşlar. Puan yazdım. Evet şu anda puan sıfır görünüyor arkadaşlar. Ve şuraya tekrar geldim şu bloğumun içerisine. Şurada kontrol ediyordum ya arkadaşlar ben sepete değiyor mu diye elma. Eğer sepete değerse ne yapsın arkadaşlar? Ee, bunu puanı bir arttırsın. Bunda ne yapacağım arkadaşlar? Şurada değişkenimi bir kadar değiştir yazıyor ya. Oradan arkadaşlar puanı seçeceğim. E, puanı bir kadar değiştir olacak. Yani ben sepete her e, elma düştüğünde puanımı bir arttırmış olacağım. Bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. İsterseniz beş, isterseniz on falan yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet şimdi ben çalıştırıyorum ee, arkadaşlar burayı. Evet şuradan hemen ekran klavyemizi de açalım. Şöyle hareket ettirelim. Evet bir. Evet şunu almaya çalışalım. iki. Ekran klavyesiyle biraz zor oluyor arkadaşlar. Şöyle. Evet şunu alalım. üç oldu. dört oldu. Bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar puanlarımız artıyor. Burası da güzel. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir şey yapalım. Benim elma sepete değdiği zaman arkadaşlar bir ses çıksın. Kaçırdığım zaman da bir ses çıksın. Bunu ayarlamaya çalışalım. Sesler menüsüne girdim arkadaşlar. Buradan ses seç. Şu etkilerden. Şimdi şu ikisini kullanacağım ben. Topladığım zaman bu şekilde. Kaçırdığım zaman da bu şekilde ses çıkacak arkadaşlar. Şunu kaldırayım, kafa karışmasın. Ee, sonra diğerini ekliyorum. Etkilerden bonk sesini ekliyorum arkadaşlar. Bu da güzel oldu. Şöyle birazcık sesini azaltırsam.
Evet, bu biraz bozuldu. Şunu tekrardan ekleyelim arkadaşlar. Evet. Böyle daha iyi oldu. Şimdi tekrardan arkadaşlar gelelim kodlarımızın olduğu kısma. Şimdi burada arkadaşlar ben e, ne yapacağım? Eğer sepete değiyor mu'nun içerisinde yine arkadaşlar kontrol edeceğim. Eğer ki sepete değiyorsa hemen arkadaşlar şuradan benim sesim çıkacak. Hangi sesim çıkacak arkadaşlar? Boing. Şu sesim çıkacak. Hemen arkadaşlar e, şu başlatı seçelim ki bekleme yapmasın. Şöyle arkadaşlar artık ben sepete elmayı koydukça, yani doldurdukça arkadaşlar ses çıkacak. Çalıştıralım. Gayet güzel. Elma sepete değdikçe ses çıkıyor. Bir de arkadaşlar sepetten kaçırdıklarımız için kaçırdıklarımız için arkadaşlar bir kod yazalım. O da şöyle, yine kontrol menüsüne geleceğim. Eğer ise'ye geleceğim arkadaşlar. Burada ben bakacağım şimdi e, elmanın arkadaşlar şu, e, aşağı doğru indiğini düşünüyorum. Şuralar arkadaşlar eksi yüz yetmişlere geldiğinde e, eksi yüz yetmişlere gelirse yani bu ne demek oluyor aslında? Ben kaçırmış oluyorum arkadaşlar elmayı. Elma yere düşmüş oluyor arkadaşlar. Eğer ki e, şöyle alalım arkadaşlar. E, X konumu, pardon Y konumunu arkadaşlar. Y konumu küçüktür kaçtan? Eksi yüz yetmişten küçük ise arkadaşlar ben bunu kaçırmış oluyorum. Kaçırdığım zaman da ne olsun arkadaşlar? Bir ses çıksın yine. Şuradan boing değil de bonk sesi çıksın. Bu çıksın. Ve arkadaşlar sepette e, şey elmalar aşağıda birikmesin. Hani az önce birikiyordu ya. Şöyle yapalım, bir çalıştıralım, bir görelim. Şimdi bakın. Evet, böyle garip bir durum da oldu arkadaşlar. Bu durumda ne yapacağım? Ben elmayı arkadaşlar, yani o ikizi aslında ben orada yok edeceğim. Yani şöyle olacak arkadaşlar. Bu ikizi sil olacak. Ve bu şekilde düzgün bir çalışma olacak. Bakın elma düşüyor. Evet. Gayet güzel. Şimdi burada arkadaşlar fark ettik mi bilmiyorum ama puan sürekli bakın hiç sıfırlanmıyor. O zaman ne olması lazım? Arkadaşlar oyun başladığı anda oyun başladığı anda arkadaşlar benim puanımın sıfır olması gerekiyor. Hemen onu da yapalım. Şöyle olaylar menüsünden yeşil bayrağı tıklanıldığında alalım yine.
E, bunu istediğiniz kadar kullanabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz on defa, yirmi defa fark etmez. Yeşil bayrağı tıklanıldığı anda e, değişkenlerden arkadaşlar, şurada değişkenim yazıyor. Orayı puan seçiyorum. Puanımı ne yapsın arkadaşlar? sıfır yapsın. Yani her oyuna başladığımda benim puanım sıfırlanacak. Çalıştırdım. Bakın arkadaşlar, puanım sıfır oldu. Gayet güzel. Şimdi bir de arkadaşlar bize ne gerekli? Ee, bize arkadaşlar e, bir süreli olması lazım. Yani oyunun sürekli devam etmesi, yani e, sonsuza kadar devam eden bir oyun olmaz. Bir süre koymamız lazım arkadaşlar. E, süre bittiği zaman ne olacak? Her şey duracak arkadaşlar. Onu da buradan yazalım. Yani şu kullandığımız blokların altına yazalım. Buraya arkadaşlar sürenin bitip bitmediğini, öncelikle süreyi e, bir değişkende tutmamız lazım arkadaşlar. Yine bir değişken oluştur diyelim. Çünkü süre de bir bilgidir. Şöyle arkadaşlar süre diyelim. Okey dedim. E, ne olsun arkadaşlar süre? Mesela işte on saniyelik bir durum olsun arkadaşlar. on saniyeden geriye saysın. sıfır olduğunda oyunu bitirsin arkadaşlar. Böyle bir şey yapmak istiyorum. Yine buradan kontrol menümüze geldim arkadaşlar. Sürekli tekrarla. Neden? Çünkü ben bir kontrol yapacağım sürekli olarak arkadaşlar. Yani sürekli arkadaşlar ben ee, ne yapacağım? Ee, şurada bakın aslında kendi ikisini ya şurada da olabilirdi ama neyse. Ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Ee, süreyi hatta bunu da yeşil bayrağın altına alalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şunu çıkaralım. Yine şuradan değişkenlerden e, süreyi seçelim arkadaşlar. Süre kaç olsun? Şöyle. Süre arkadaşlar e, on olsun. Yani on saniye olsun. Sürekli tekrarlaya geldim arkadaşlar. Ben ne yapacağım? Kontrol menüsünden bir saniye bekle diyeceğim. bir saniye bekle diyeceğim. Ee, sonrasında arkadaşlar yine bir kontrol yapacağım. Şuradan kontrol. Eğer ki eğer ki arkadaşlar süre, şuradan karşılaştırma yapacağım yine. Şunu buraya koyacağım arkadaşlar. Ee, şuradan süreyi alacağım. Eğer ki süre küçüktür kaç olsun arkadaşlar? bir. Yani birin altında sıfır olursa eğer arkadaşlar ne yapsın süre? O zaman her şeyi durdursun. Neredeydi arkadaşlar? Burada kontrol menümüzün içerisinde durdurdum. Her şeyi durduracak arkadaşlar. Evet, güzel. Ama burada bakın bir çalıştıralım. Arkadaşlar süre onda kaldı. Aşağı doğru inmiyor. Neden? Çünkü biz arkadaşlar aşağı doğru indirecek bir şey yapmadık. O zaman e, şuraya arkadaşlar e, Şuradan değişkenimi bir kadar değiştir var ya, orayı süre olarak değiştirdim arkadaşlar. Sürekli tekrarların içerisine koydum. Şöyle arkadaşlar şuraya koyayım. Ve eksi bir kadar değiştirsin. Eksi bir kadar değiştirsin. Yani her tekrarda arkadaşlar bir saniye beklesin ve süreyi bir saniye azaltsın. En sonunda da kontrol yapıyor arkadaşlar. Süre birin altına düştü mü? birin altına düştü, yani sıfır olduysa ne yapacak? Durduracak. Bakalım arkadaşlar. Çalıştıralım. İşte on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet, her şey doğru doğru. Gayet güzel. Ama biz arkadaşlar oyunun bittiğini belirtmek istiyoruz. Ne yapacağız bu durumda arkadaşlar? Bu durumda da şunu yapacağız. Ee, şurada bitti ya, durdurmadan önce arkadaşlar şuradan ee, biz dekor değiştireceğiz arkadaşlar. Şuradan neye geçeceğiz? Ee, dekor bir. Aslında şu dekorumuzun hemen ismini bir değiştirelim arkadaşlar. Şuraya gelelim dekorlar kısmına. Şurada dekor bir yazıyor ya. Orası arkadaşlar bitiş dekoru olsun ismi ki sonra arkadaşlar sıkıntı yaşamayalım. Evet. Bittiği zaman süre birin altına geçti. Bitiş dekoruna geç olacak. Gayet güzel. O zaman arkadaşlar şunu da yapmamız gerekiyor. Oyun başladığı anda dekorun da arkadaşlar hangi dekor olması lazım? Dekorumuzun arkadaşlar ağaç ve çim olması gerekiyor. O zaman ne yapacağım? Şuradan elmaya geldim yine. Başladığı anda herhangi birisinin altına yazabilirim. Yani herhangi bir yeşil bayrağı yazabilirim arkadaşlar. Fark etmez. Mesela şunun kodu azmış, bu karışıklık olmasın. Buraya yazabilirim. Diyorum ki arkadaşlar şuradan bitiş dekoru yerine ağaç ve çim dekoru olsun. Yani ben çalıştırdığım anda bu bittiği anda arkadaşlar oyun bitti yazacak. Burası da güzel. Şimdi oyun bittiği zaman arkadaşlar şurası bakın kaybolması gerekiyor değil mi? Yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Şunun oyun bittiği anda kaybolmasını istiyorum. Bunun için de şuraya gelelim yine elmanın içerisine arkadaşlar. Bir haber salacak. Yani oyun bittiği anda arkadaşlar bir haber salmasını istiyorum. Şuradan olaylardan haber salacak. Yani herkese duyuracak. Haberimizin ismi de oyun bitti olsun arkadaşlar. Oyun bitti haberini salacak. Sepet bu oyun bitti haberini aldığı anda arkadaşlar ne olacak? Gizlenecek. Görünümden bunu gizlenmiş hale getireceğim. Şuradan gizlenecek. Şimdi sepet gizlendi arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. İkinci oyuna başladığı anda sepet hala gizli olacak.
O zaman ne yapmam lazım benim? Şunu yapmam gerekiyor. Yeşil bayrağı tıklanıldığında arkadaşlar oyun başlar başlamaz ne yapmak gerekir? O zaman bunu görünür hale getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Oradan şöyle gösteri alalım, koyalım. Evet, çalıştıralım son kez. Bakalım. Evet, başladı. Gayet güzel. Puanımız sıfır. Süremiz aşağı iniyor. dört, üç, evet, iki, bir. Evet, oyun bitti. Puanımız dört. Evet arkadaşlar, bu dersimizde ne yaptık? Ağaçtan düşen elmaları toplayan bir oyun yapmış olduk arkadaşlar. Evet, bu dersimiz bu kadar.